Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Redmi Note 8'e MIUI 12 ile ayarlarında neler değişti? Bunlarla alakalı bütün detayları konuşacağız arkadaşlar. Mümkün olduğunca bütün her şeyi konuşmak istiyorum. Ayarlarda MIUI 12 neler değiştirdi? En başından en sonuna kadar konuşacağız arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda galeri ile alakalı sorunları konuşacağız arkadaşlar. Galeri MIUI 12 neler değiştirdi? Çok güzel bir video olacak eminim. O videoyu da kaçırmanızı istemiyorum. Zaten şu an salı günü arkadaşlar. Perşembe günü de galeri ile alakalı video gelecek. Onu da kaçırmanızı istemiyorum dediğim gibi. Hemen isterseniz devam edelim. Bakın arkadaşlar, ilk önce telefon hakkında zaten bu kısım değişti. Bunu önceki videomda da söylemiştim. O videoyu da hemen yukarıdan bulabilirsiniz. MIUI 12'nin neler, genel olarak neler değiştiğini söylemiştim. Zaten Android 10 sürümümüz geldi. Onun harici arkadaşlar 12.0.1 geldi MIUI 12. Şöyle söyleyeyim, bakın bu simgeler falan değişti. Gerçekten simgeleri falan değiştirdiler. Onun harici şöyle bir hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bakın ekran bölümüne geldiğimiz zaman burada bir değişiklik var mı bir bakayım. Kontrol merkezi var arkadaşlar. Kontrol merkezi değişti. Kontrol merkezinde bakın yeni kontrol merkezini kullan. Yani şu hani iPhone bildirim çubuğu var ya arkadaşlar, o kısım geldi. Onu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bu kısım haricinde bakın pil ve performansta ultra pil tasarrufu modu geldi arkadaşlar. Ultra pil tasarrufu modu nedir? Ben bu kısmı size açıklamak istiyorum. Pil tasarrufu dediğimiz kısım arkadaşlar sadece pil tasarrufu yapıyor. Bakın sarı oluyor gördüğünüz gibi simge. Ama arkadaşlar ultra pil tasarrufu her şeyi kapatıyor ve sadece arkadaşlar gerekli uygulamaları açıyor. Bu da sizin telefonunuzun şarjının daha yavaş gitmesini sağlıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi her şey kapalı, menü falan yok. Kısıtlı şeyler açık gördüğünüz gibi, böyle bir işe yarıyor. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar karanlık mod vardı. Karanlık modun yeni versiyonu yani 2.0 versiyonu geldi. O da arkadaşlar bakın karanlık mod 2.0 burada bulunuyor. Arkadaşlar bu yeni geldi, düzenlendi yani yenilendi, 2.0 oldu. Bu da sadece ufak tefek şeyleri değişti. Bakın duvar kağıdında karanlık modu ayarla, yani bu geldi 2.0 olduğu için. Bu kısmı da geçtiğimiz zaman bakın zaten bu kısım geldi arkadaşlar ayarlarda yeni MIUI 12 ile beraber. Yani gizlilik sekmesi, konum sekmesi ve arkadaşlar hizmetler sekmesi bulunuyor. Başka da bir kısmı zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim, uygulama çekmecesi geldi dedim ama hani benim telefonumda yoktu önceden, o yüzden gösterdim. Bazı arkadaşlara belki güncelleme gelmiştir MIUI 12'den önce. Bu da vardı arkadaşlar, bu da geldi yani kısacası. Onun harici arkadaşlar başka bir kısım var mı diye bakıyorum. Evet, bir kısım daha var arkadaşlar. Özel özelliklerde kayan pencereler var arkadaşlar. Kayan pencereler ne işe yarıyor? Kayan pencereler şu arkadaşlar. Bildirim geldiği zaman bildirimini büyütebiliyorsunuz. Bakın burada gösterdiği gibi. Bildirim geldiği zaman alta çekiyorsunuz. Bakın.
Bildirim geldi. Alta çekiyorsunuz, büyütüyor yani bildirimi. Sonra bunu böyle yerini değiştirebiliyorsunuz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Onun harici arkadaşlar burada sekmeyi kapatabiliyorsunuz. Yani açtığınız bildirim penceresini. Sekmeyi büyütebiliyorsunuz. Yani açabiliyorsunuz büyük ekranda. Bir de arkadaşlar bu sekmeyi küçültüp kenara koyabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Bunları da göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Basit mod geldi. Basit modda bununla beraber geldi. Yani MIUI 12 ile beraber geldi. Basit mod ne arkadaşlar? Yaşlılar için kullanılan bütün uygulamaları bakın dörtlü sekmeyken 3'e düşürüyor ve büyütüyor her şeyi. Yaşlılar daha iyi kullansın diye. Onun harici arkadaşlar başka bir söyleyebileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Yani varsa bütün detayları söyleyeyim. Yoksa zaten bitmiştir. Hatta bakın şuradan da size gösterebilirim detaylı bir şekilde. Bakın güncelleme yeniliklere bakıyoruz. Bakın arkadaşlar Android 10 ve Eylül 2020 yaması gelmiş. Evet arkadaşlar, ayarlarda gösterebileceğim her şeyi gösterdim. Umarım siz de anlamışsınızdır. Tek bir kısım kaldı arkadaşlar. O da şu. Tam ekran görünümde normalde burada iPhone işareti olması gerekiyordu. Ama iPhone işareti gelmediği için bunu da gösteremiyorum. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ayarlarda MIUI 12'nin getirdiği bütün özellikleri konuştuk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.